Merhaba günaydınlık dostlar. 23 derece ve Avrasya Anket Ortak Alternatif Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Bu yayın formatını ilk kez gerçekleştiriyoruz. Eğer uygun görürseniz daha da sık gerçekleştireceğiz. Kimle gerçekleştireceğiz? Avrasya Kamuoyu Araştırmaları Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kemal Özkiraz'la birlikte gerçekleştireceğiz. Kemal merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim Gökhan'cığım. Bu sefer hoş geldin diyecek misin diye bekledim, demedin. Ortak yayın olduğu için <laughs> demedim.
Demedik.
Alışmışım ben 23 derecede. Hoş bulduğu hazırlamıştım aslında cevap olarak ama uyandım son anda. Yani güzel bir şey olacak inşallah. Türkiye'de zannediyorum Alternatif Ana Haber Bülteni ismiyle yapılan ilk olacak gibi geliyor bana. Formatımızı sen mi anlatırsın, ben mi anlatayım?
Bence sen anlat, sohbet şeklinde devam edelim. İzleyicilerimiz bilsin ama en önemlisi dakikayı bildirelim.
Tamam.
Çünkü izleyicilerimiz ona göre kendini programlasın.
Tabii. Sevgili izleyiciler, sizler bizi biraz şımarttınız. Biz de dedik ki madem böyle bu medya düzeni de mesela Muharrem İnce'nin çıkışının da bunda etkisi oldu açıkçası. Bu medya düzeni belli ki böyle gitmeyecek, böyle gitmemeli. Ne yapmak lazım o zaman? Her şeyin bir alternatifini üretmek lazım. Yani şikayetçi olduğumuz her şeyin bir alternatifini üretmek lazım dedik. Gökhan'la ne yaparız diye düşünürken dedik ki alternatif bir ana haber bülteni yapalım. Bu her gün akşam ana haber bülteni saatinde, yani 19'da yayınlansın. Burada da tabii herkesin uzmanlık alanı farklı olduğu için Gökhan gazeteci, normal olarak haberciliği Gökhan yapacak. Ben de yorumcuyum. Normal olarak yorumculuğu da ben yapacağım. İnşallah başarılı olacağız. Bizi şımartmaya devam ederseniz ufkumuz daha çok açılacak gibi geliyor. Böyle bir formatımız var. Tutar mı? Siz isterseniz tutacak. Ve siz bunun tutmasını isterseniz biz de siz izlediğiniz sürece bunu yapacağız. Bu aslında bir yeni bir format yaratma fikrinden daha çok yeni bir medya yaratma fikri. Ve yayınlarımızı benim kanalım Avrasya Anket kanalında ve Gökhan'ın kanalı 23 derecede ortak yayın olarak aynı saatte aynı saniyede başlatacağız. Artık herkesin kitlesi, kimin kitlesi kimi izlemek isterse o kanaldan izleyecekler bizi.
Tabii ben bir centilmenlik yapayım.
Yani evet.
Kemal'in kanalına benim izleyicilerim de mutlaka abone olmasını rica ediyorum arkadaşlar.
Evet. Zaten benim kanalımdan sana abone olmalarını rica etmeye gerek yok. Sanki ortak abonelik gibi birçoğu öyle görüyorum. Telegram grubumuzdan da öyle takip ediyorum. Telegram grubumuzdaki arkadaşlarım da birçoğu ortak arkadaşlarımız. İnşallah güzel yayın olacak. İlkini bir deneyelim. Biz de beğenirsek, bizim içimize sinerse, siz de beğenirseniz her gün saat 19'da Alternatif ana haber bülteniyle karşınızda olacağız.
Aynen. Tabii Kemal bulunduğu konum itibariyle kuş sesleri de geliyor arkadaşlar. Gayet huzur verici bir atmosferde ilk yayınımızı gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Kemal, ben ilk haberi seninle paylaşmak istiyorum bugün. Malum dün ekonomik paket açıklandı. Çok da cazip bir krediler açıklandı. Özellikle insanların ev sahibi olması yönünde. Tabii bugün baktığımızda borsa yükseliyor, dolar düşüyor. Sanki ekonomik bir sihirli değnek değmiş gibi algılanıyor ama işin aslı öyle değil. Krediler Merkez Bankası'nın bilanço genişlemesinden kaynaklanıyor. Daha da basit Türkçesi para basmaktan kaynaklanıyor diyorum dijital anlamda. Bunu geçtiğimiz ay zaten Sayın Serkan Özcan da teknik olarak ispatlamıştı. 53 milyar TL'lik bir Merkez Bankası bilançosunda genişleme oldu. Bu da kamu bankalarına yansıtıyor. Tabii dolar 6.80'lerin 6.75 bandına doğru düştü ama küresel anlamda zaten bunu Murat geçtiğimiz yayınlarda değerlendirmişti.
Evet.
Borsada yükseliyor. Ne diyorsun Kemal?
Yani çok basit. Nasıl olsa talep yok, enflasyon üretmiyor diye çok fazla miktarda para basıyorlar. O bastıkları paranın haricinde de mesela özel bankalara ayrı kotasyonlar uyguluyorlar. Diyorlar ki sendeki paranın şu kadarını kredi olarak dağıtmak zorundasın. Bunu demokratik hiçbir ülkede yapamazsınız. Eğer bunu dağıtmıyorsan işte para dağıtmaya bir katsayı koyuyor. İşte 10 lira kredi kotan varsa bunu dağıtmıyorsan 20 liralık, madem dağıtmadın 20 liralık hazine tahvili alacaksın diyor. Aldığı hazine tahvili verdiği parayı da gene kamu bankalarından kredi olarak dağıtıyor. Yani inanılmaz güçlü eli bu anlamda. Yani ülke demokratik bir ülke olmayınca istediğinizi yapmak kamu bankaları ve kamu ekonomisi alanında çok kolay oluyor. Özel bankalara yaptırmak da kolay oluyor. Ne olacak haliyle TL piyasada abartılı şekilde var. İnsanlar ne yapıyor? Bu TL'yi bir miktarını gidip borsaya yatırıyor muhtemelen. Yani çünkü TL ile satın alabileceği yatırımların en büyüğü borsa, en kolayı borsa. Konut kredilerine inanılmaz talep var ama mesela konut kredileriyle ilgili bir şikayet de oluşuyor burada. Eğer siz 0.64'ten insanlara kredi vermeye başladıysanız, 0.74'ten ikinci ele kredi vermeye başladıysanız ki izleyicilerime tavsiyem gücü olan herkes alsın çünkü bu bir fırsattır. <laughs> Enflasyonun altında kredi dağıtıyorlar. Devleti batağa götürüyorlar, bari kendinizi kurtarın. Yani açık söylüyorum, devleti batağa götürüyorlar, bari kendinizi kurtarın. Enflasyon ortalama %15'lerde, adamlar bileşik faiz %7 ile borç veriyorsa size aslında %8 ile size borç veriyor demektir. %8 size artı para vererek borç veriyor demektir.
Yani enflasyon altında bir faiz söz konusu ki herhalde dünya tarihinde bunun örneği görülmemiştir.
Tabii tabii. Tabii. Çok azdır. Görüldüyse de çok azdır. O yüzden bu bir fırsattır. İmkanı olan, geliri olan, ödeme gücü olan herkesin almasını tavsiye ederim. Ama tabii bunun fırsatçıları da doğuyor. Nasıl doğuyor? Konut fiyatları çok artıyor.
Gerçi bakanlık bugün önlem aldı. Onları kampanya dışına tutacağız dedi. 27 Mayıs öncesi.
Yani bunlar, <laughs> ya nasıl yapacaksın böyle bir şey? Bütün sahibinden koma. Oh bakın arkadaşlar. Alternatif ana haber bülteni olmanın güzel yani. Sitelerini istediğimiz gibi söylüyoruz. Kimse reklam girdim diye bize ceza vermiyor mesela. Yani dediğim gibi insanlar bu krediden <laughs> yararlansın. Devleti batırma ihtimalleri çok yüksek. Ama en azından insanlar kendi ekonomilerini belki kurtarabilirler. Bu önemli bir fırsat. Doların düşmesi tamamen yurt dışındaki olaylarla ilgili. Türkiye'de de enflasyon üretmeyen para basma modeli çok çok uzun sürmeyecektir. O yüzden bu kredileri alın.
Anladım. Kemal, bu arada Amerika'da gösteriler var. Tabii bu gösteriler 6. gününe girdi. İşte Minnesota eyaletindeki bir siyahi vatandaşın, Amerikalı yurttaşın polis şiddetiyle ölmesinden sonra. Ama Türk medyasına bakıyoruz, sanki Amerika'nın gezisi, Amerika'da sosyalist devrim oluyor, Trump kaybediyor gibi bir algı var. Hani ben şahsi fikrim, Trump bu işten güçlenerek çıkacak. Bugün Beyaz Saray karşısında eline Kur'an diyorum, İncil'i almış, kilisede poz vermiş.
Çağrışım yaptı. Kur'an çağrışım yaptı herhalde virüs eline alınca.
Aslında yani sadece Saddam da yaptı, Kaddafi de yaptı, Trump da yaptı, Erdoğan da yaptı. Tüm otokratik liderlerin karakteristik bir özelliği herhalde kutsal din kitaplarını ele almak.
Öyle bütün popülist sağ diyelim biz buna. Dünyadaki bütün popülist sağ, hatta bizim ülkemizde bazıları sol kabul etse bile Maduro gibi popülistlerin de en çok sığındığı sığınak oluyor. Din ve din kitapları. Ayrıca sıkıştığı zaman en çok sığındığı, en çok medet umduğu eylem ne oluyor? Ülkenin azınlıkları üzerinden ülkeyi sokağa döküp ülkenin çoğunluğuna bakın bunlar yüzünden ekonomimiz zarar görüyor demek. Mesela çok basit bir aforizma <laughs> yapayım size. Ülkenin gerçekten çok büyük bir kısmı, dünyanın her yerinde, Türkiye'den bahsetmiyorum sadece, dünyanın her yerinde insanlar devlet bankasını özelleştirip devlet bankasına çöken, bankanın tamamını hamutuyla yutan iş adamına kahraman muamelesi yapar. Ama bir eylemde bir bankamatik kırıldığı zaman bu hainler devlet malına zarar veriyor derler. Ve bunu insanların çoğunluğu yer. Türkiye'de de öyle olur mesela. Gezi eylemi olur. Bakın komünistler, dinsizler sokağa çıktı deyip milliyetçi mukaddesatçılar bir araya getirilir. Yahut Diyarbakır'da bir şey olur. Bakın Kürtler derler. Mesela her darbe önce Kürtleri öldürür. Her darbe önce Kürtlere bir faili meçhul olarak döner. Niye? Geri kalanı birleştirmek için. Amerika'daki olaylar da çok emin olmamakla birlikte söylüyorum. Muhtemelen Trump bu olaylardan şimdilik karlı çıkacak mı bilmiyorum ama en azından karlı çıkma noktasında umutludur.
Keza dün itibariyle işte O'Brien, Ulusal Güvenlik Danışmanı, bizdeki İbrahim Kalın'ın mevkidaşı, Çin, Rusya, İran ve Zimbabwe bu işlerin arkasındaki plan dedi. Hani hepsini anladım da Zimbabwe'yi hala anlamış değilim. Afrika'da gariban bir fakir bir ülke. Durumu ne olacak ben de bilmiyorum artık.
Demek ki senin dediğin gibi bütün otokrat liderler kendilerine hayali düşmanlar yaratıyorlar. Bizde de öyle olmamış mıydı yani? Mahsun Kırmızıgül müydü dün tweet atan, şarap da içmişler mi kilisede diye. <laughs> Yani ben yazacaktım. Hani şeydi diyor ya filmde, şerefsizim aklıma gelmişti diye. Tam benim aklıma gelmişti, Mahsun Bey'in tweetini gördüm. Mansur Yavaş fenandı herhalde. Mansur Yavaş diye geldi.
Herhalde. <laughs> Ama şeyde Bülent Emrah Parlak da güzel bir tweet atmıştı. Daha durun, deri ceketler üzerinize işeyecekler haberini, sonra İsmet onu izleyecek, ben gördüm diyecek. Bunlar hazırlıklı olun diye Amerikan medyasını uyarmıştım.
Yani demek ki senin dediğin gibi otokratik liderlikler dünyanın her yerinde teşne olmaya, satılmaya çok müsait medya patronları bulabiliyor. O CBC'nin bir yayını vardı dün. Polis arabaları göstericilerin üstüne sürüyor. Ama tam göstericilerle burun buruna geldiği anda yayını kesiyor. Ama devamını, akışı izlediğinizde göstericilerin üzerinden polis arabaları geçiyor. Dünyanın her yerinde demek ki otokratik liderler ve devlet düzeni satın alabilecek bir medya bulabiliyor. O yüzden belki de biz o yüzden hep söylüyorum, bu tip alternatif yayınlarımız bu medya düzenini değiştirmek için önemli.
Mutlaka daha bakalım daha Washington yalancılarını da bekliyoruz yani Kemal. Kabataş yalancılarına bir atıfta bulunalım.
Evet, yani ne yapacaklar onu merak ediyorum. Hani orada nasıl bir başlık çıkartırlar? Vicdanınız kaba, işte ne diyordu bize?
Yüreğiniz taş.
Yüreğiniz taş. Orada ne yapacaklar merak ediyorum yani.
<laughs> Gözünüz kör.
Yellowstone üzerinden falan yapabilirler mi?
Belki. Bugün ilginç bir haber geldi Kemal. Herhalde Türk haber ajanslarına düşmedi ama bizim sağ olsun 23 derece gönüllüleri gönderdi. Rusya'nın askeri teknik işbirliğinden sorumlu Federal Servisi FSVTS'nin Başkanı Dimitri Şugayev, Türkiye'ye ikinci bir S-400 hava savunma sistemi satış yapılması üstünde görüşmelerde ilerleme sağlandığını, şu anda Ankara'nın nihai kararını beklediklerini söyledi. Benim aklıma şey geliyor. Şimdi birincisi aktif olmadı. Hani Nisan'da olacaktılar. Covid dediler. Mayıs geçti. Hala olmadı. Daha Haziran'a geldik. Henüz ortada bir S-400 yok. Daha bana göre de S-400 füzeleri de gelmedi. Bu konuyu düşünebiliyor musun Kemal? Devasa 120 tane füze 18 metre uzunluğunda Samsun'a kadar deniz yoluyla gelecek. Çünkü uçak yoluyla gelemiyor. Karayoluyla Ankara'ya gelecek ve bunu Adalet Kalkınma Partisi de Rusya'da şovunu yapmayacak.
Ne diyorsun Kemal bu işe ya?
<laughs> Mümkün değil. Mümkün değil. Önce birinci partiyi göndersinler. Bence gönderemiyorlarsa paranın üstünü göndersinler. İhtiyacımız var. İkincisi, hani bu işi ciddi yorumlayacaksak artık o kadar ciddiyetsiz bir konu oldu ki Trump bizimkilerle resmen taş taş geçti diyeyim.
2,5 milyon dolar.
Japonya'da alabilirsiniz tabii dedi. Sonra yaptırımları koydu. Bizimkiler de saf saf böyle aa bak bize alabilirsiniz dedi. Adam ticaretten anlıyor falan dediler. <laughs> Sevine sevine geldiler. Şimdi bu işi ciddi yorumlayacak olursak muhtemelen Rusya ve bizimkiler bu swap üzerinden bizimkiler karşı tarafı sıkıştırmak istiyor. Yani S-400 alırız bak devam ederiz bu işe diye. Hani bu bloktan kopmamız gerekiyorsa koparız blöfü yapıyorlar. Rusya da tabii ABD ile Türkiye'nin arasına bir NATO müttefikinin arasına açıp hele de bunu S-400 gibi bir savunma sistemi üzerinden yapmak ya bayılır. O da muhtemelen o yarayı sürekli kaşımak istiyor. Bu fırsatı da bu yüzü de bizimkilerden buldu ki böyle bir açıklama yaptılar. Yani S-400 alınma, bir daha alınmayı boş ver. Kalanların getirilebileceği çok şüpheli.
Doğru. Çok ilginç bir şey. Aynı Rusya bugün Libya özeline baktığımızda General Hafter, yani Libya Temsilciler Meclisi, yani Türkiye'nin tanımadığı Libya'daki ikinci hükümete hava kuvvetleri desteği sağladı. Bildiğiniz 6 tane MiG uçağı, 2 tane Su-24 uçağı, bunlar küçük hava araçları değil.
Evet.
Karşısında ne var? Türk yapımı SİHA'lar var Saraj hükümetinin de. Ve Hafter de bayram sonrası açık açık Türk hedeflerinin hedef olacağını deklar etti. Ve Rusya alenen de Türkiye'ye karşı silah kullanmasını destekliyor orada. Yani bu da garip bir tezat olarak herhalde duruyor.
Evet. Yani bir taraftan bize savunma sistemi satıyor ama bir taraftan da bizim askerlerimizi vuracağını söyleyen bir darbeci generale uçak satıyor. Yani satmıyor da hatta vur diye bağışlıyor büyük ihtimalle.
Bağışlıyor. Şu anda zaten hediye verildi.
Yani evet yani şeyde köylerde bunu yaparlar. Kurt da ölse kârdır, it de ölse kârdır diyorlar. Rusya bize maalesef bu muameleyi yapıyor.
Vallahi çok farklı noktaya gidiyor. Tabii Kemal, dış politikada ilginç bir gelişme daha var. Şimdi biz İdlib'i hatırlayalım, o Şubat ayının son günlerinde İdlib'de ipler koptu. İşte 68 toplam İdlib'de bizim şehidimiz var.
Evet, şehitler var.
Sadece 2020 yılında. Bunun büyük bir kısmı Rus Hava Kuvvetleri'nin saldırısı veya Suriye Hava Kuvvetleri'nin saldırısı veya Suriye-Rusya ortak saldırılar sonucu oldu. Arkasından 5 Mart'ta Erdoğan Moskova'ya gitti. Tam tersi olması gerek ama 3 maddelik mutabakat yaptık. Mutabakat sonrası İdlib'de dengeler değişiyor diyoruz ama şimdi bakıyoruz İdlib'in güneyini şimdi İranlı milisler yerleşmeye başladı. Türkiye 14 olan gözlem noktasını 54'e çıkarttı kuzeyinde. Yani askeri bir yığınak oluştu.
Evet.
Küçücük bir alan.
Türkiye var. Üstelik on binlerce askerden bahsedebileceğimiz İran var, Rusya var, Suriye var.
Evet.
Türkiye'nin terör örgütü olarak tanımladığı 65 bin tane terörist var. Eli kanlı cihatçı terörist. Özgür Suriye ordusu var. Ne olacak Kemal bu denklem? Bu İdlib'de ateşkes olmayacak. O kesin de bir yerde patlak verecek bu.
Yani Suriye'nin tek yolu yıllardır bilinen bir gerçeği arıyor dünya. Belli ki Suriye rejimi Rusya arkasında olduğu sürece bu savaşı kaybetmeyecek. Rusya da belli ki Suriye rejiminin arkasından asla çekilmeyecek bu bölgede. Demek ki ne yapmak lazım? Yani formül çok basit değil mi? Yani orada egemen bir devlet Türkiye'nin işine gelmiyor mu? Türkiye'nin orada işine gelen, en çok işine gelen şey ne?
Terör örgütlerinden daha mantıklı.
Egemen ve seküler bir devlet. Öyle değil mi? O zaman formül çok basit değil mi? Yani orada egemen devlet olabilecek seküler rejimle anlaşacaksınız. Biz demiyoruz ki rejim insan haklarına çok saygılı, dünyanın en iyi rejimi falan demiyoruz. Hayır kardeşim, ülkeler dış politikalarını belirlerken kendi menfaatlerine göre belirler, kendi vatandaşlarının menfaatlerine göre belirler. Bizim vatandaşımızın ve bizim vatanımızın menfaati orada Esad'ın hükümetinin hem de normalleşerek devamıysa bizim bunu yapmamız lazım. Çok basit.
Kesinlikle. Kemal, tabii siyasetten de iki başlık açalım, arkasından yayınımızı 20 dakikaya sınırlandıralım. Bugün itibariyle Gelecek Partisi resmi açıklama yaptı. 53 il, 184 ilçede örgütlenmişler, teşkilatlanmışlar. Yani olası bir durumda büyük kongrede hemen gerçekleştirebilecek pozisyonda olduklarını ilan etmiş oldular. Bu hani siyasi partiler yasası, seçim kanunu değişirse buna karşı hazırlıklı olduğunu ifade ettiler.
Evet.
Deva Partisi de fena gitmiyor. Onlar da tabii son bir aydır atağa geçtiler. Özellikle Ali Babacan'ın açıklamaları, ekonomi alanında gündem belirlemesiyle. Ama ben bir dikkatimi çeken de İYİ Parti'den bu ara bir ses soluk yok. Ne diyorsun Kemal siyasete?
Aslında İYİ Parti'nin ilçe teşkilatları ve il teşkilatlarını takip ettiğimde, gözlemlediğimde sokakta olduklarını görüyorum. Ama İYİ Parti'nin hani yönetim kademesinde ses yok diyorsanız bence İYİ Parti MHP'den kalan alışkanlıkla doğru bir şey yapıyor. İzliyor. İzleyip en son konuşmak. Devlet Bahçeli'yi %10'luk partisini iktidara getirdi. <laughs> Bakın bu çok önemlidir. %10'luk partisi bölündüğü halde iktidara geldi. Hem de oy oranını artırarak. Bunun sebebi izleyip en son konuşmakla ilgili. İzleyip düşünüp üstüne konuşmakla ilgili. Son bir yılda bunu kaybettiği için Bahçeli, bu alışkanlığını yitirdiği için partisi de hızla oy kaybetmeye başladı. Meral Akşener de bunu yaptığı için partisi oy kazanmaya başladı. Bence şu anda doğrusunu yapıyorlar. Mesela HDP de aynı taktiği sanki izliyor gibi geliyor bana. HDP de çok sessiz bu süreçte.
HDP ama dün itibariyle 9 maddelik bir tutum belgesi yayınlayıp pazartesi itibariyle tüm örgütlerinin sahada olacağını ilan etti.
Yok, ben şeyden bahsediyorum. Yani medyada görünür olmaktan bahsediyorum. Sokakta zaten HDP'nin evet yani sokakta HDP zaten son dönemde medyada görünecek bir şey de yapmıyor.
Ama medya zaten HDP'ye yer vermiyor ki.
O yüzden sokakta yani örgütlerde, ilçelerde, illerde hazır olma emri veriyor. Bence muhalefet bu ara sakin giderek doğrusunu yapıyor. Bütün muhalefet için söylüyorum. İnşallah böyle doğru yönetmeye de devam ederler ama bir noktadan sonra Erdoğan'ın muhalefeti sokağa zorlama stratejisi güdeceğinden korkuyorum açıkçası.
Trump tecrübesi bu noktada önemli.
Bunun işaretlerini de alıyoruz. Çok saçma sapan açıklamalarla. Mesela Devlet Bahçeli'nin erken seçimden bahsedenler diye atıp tuttuğu vatan hainliğiyle falan neredeyse suçladı. <laughs> Ya kardeşim senin patentinde ya erken seçim demek yani. Gidin Türk Patent Enstitüsü'ne erken seçim markasını almaya çalışın. Vallahi vermezler, billahi vermezler yani bu Devlet Bahçeli'nin markası derler. Sanki erken seçim imasını sanki bizler yapmışız gibi. Veya geçmişte darbe tehdidi deyip kendileri konuşmaya başlayıp iki ay konuşturduktan sonra bu CHP sürekli darbe tehditleri yapıyor dedikleri gibi. Yani imayı kendileri yapıp suçu da bize atıyorlar. Gene aynısını yaptılar mesela. Yani o kadar çirkin ifadelerle yazıyorlar ki bir de bunu yani utanmazlığı geçtim bir de gerçekten tahrik etmeye çalışıyorlar gibi geliyor bana. O yüzden insanlar biraz kulak asmasa iyi olur.
Benim sadece bu konuda bir tespitim var Kemal, sana ilave. Bu Amerika'daki gösteriler, Trump'ın izleyeceği taktik Türkiye'de örnek olabilir.
Trump'ın alacağı oy Türkiye'ye örnek olabilir.
Trump şu noktada şunu söyleyeyim, ben seçimi bu gösteriler öncesi 10 puan gerisindeydi Joe Biden ama ben şu anda Trump farkı kapatacak ve atak yapacak bekliyorum. Özellikle Orta Amerika'dan.
Şimdi onunla ilgili o zaman tüyoyu vereyim. Önümüzdeki günlerde ben Amerikan araştırma şirketlerini şimdi tarıyorum. Araştırma şirketlerinin verilerini bir trend haline getireceğim. Onunla ilgili Amerikan seçimleriyle ilgili anket yayınlarını tabii ki kendi şirketimiz değil, Amerikan şirketlerinin literatürlerinden taramalar yaparak önümüzdeki hafta içi muhtemelen hatta hafta sonuna bile yetiştirebilirim. Amerikan seçimleriyle ilgili anketleri ve trendleri yayınlayacağım. Şu anda tam inceleyemedim, bir kısmına baktım. O yüzden konuya hakim olamadım. Benim bir arkadaşım var. O hep bana şey der, bilmediğin konuya bilmiyorum demek iyidir der. Ben de hep öyle yaparım. Bilmediğim konuya şimdilik bilmiyorum diyorum. İçime doğan, yani herhangi bir bilgiye dayalı söylemiyorum. Hani kendi hissettiğim, ben Trump'ın bu seçimi sanki kazanabileceğini hissediyorum. Çok saçma kazanması, evet, yani bütün göstergelerle kazanması çok saçma ama 2021'de saçma olmayan ne geldi ki bizim başımıza? Yani
Her şey geldi, her şey saçma.
dünkü bir video mesela fenomen oldu. Bu arada süremizi geçmiyoruz değil mi?
Son bir dakika ama ben sana güzel bir sıfat buldum.
Tamam, o zaman bunu da anlatayım. Dün bir video vardı, hani bir kadıncağız bebeğime tane tane bez alıyorum, daha bundan ötesi ne olabilir ki deyip yaklaşık 5 dakika ağladıktan sonra yani mecazen söylüyorum, ağladıktan sonra hangi partiye vereceğiniz dediği zaman tabii ki AK Parti, başka hangisine vereceğim? En güzeli o, dört dörtlük yönetiyorlar, her şey 10 numara <laughs> dedi. İnsanlar bunu tartışıyor ve bana da çok sık sordular. Bu arkadaşlar sosyolojinin bir konusu, evet, ekonomik sıkıntıları hükümetten kaynaklı olmadığını düşünen çok büyük bir kitle var demek ki. Bu onu gösteriyor. Bununla ilgili bir anket çalışması da son anket çalışmamızda bir inşallah planlıyorum. Sorular planlıyorum. Ama bir taraftan da tababetin de konusu. Yani bir zeka problemi bu yani. 18 yıldır yöneten bir hükümetin ekonomiden sorumlu olmadığını <laughs> düşünmek de gerçekten artık yani tıbbın ilgi alanına giriyor. Beni aşıyor sonrası.
Aynen. Kemal yalnız Amerikan anketlerini yayınlayacaksın ya ya da Amerika'da anket yorumları yapacaksın ya. Ha, bugüne kadar Türkiye'de bilimum birçok terör örgütüyle anıldın. Yok onun anketçisi, yok bunun anketçisi, yok FETÖ'cü, yok PKK'lı, yok DHKPC'li diye. Malum Trump da dün itibariyle açıkladı. Antifa, antifaşist, Amerikan antifaşist örgütünü terör örgütü ilan edeceğiz dedi. Yakında Kemal sana yeni bir sıfat bulduk. Antifa Kemal diyebiliriz o zaman.
Ben Antifa'yı hayatımda ilk defa duydum ama beni Türkiye'de suçladıkları birçok örgütü de hayatımda ilk defa duymuştum. Ama antifaşist bir örgüt varsa ve bu eğer silaha ve şiddete meyletmiyorsa ben o örgüte <laughs> katılırım.
<laughs> Amerikan Antifa üyesi olduğunda Kemal burada deklar etmiş oldu arkadaşlar.
Evet.
İşin esprisi bir yana arkadaşlar, süremizin de sonuna geldik. Ben yavaş yavaş kapanış yapayım Kemal. Tabii bu ilk yayın olduğu için belki 1-2 dakikalar sarkmalar olabilir arkadaşlar ama hafta içi her gün gücümüz yettiğince, dilimiz döndüğünce Kemal'le böyle karşılıklı yorumlayacağız. Hani kapanışta ne denir? İşin doğrusu ortak yayın olduğu için kanallarımıza abone olun, videolarımızı paylaşın diyoruz dostlar. Tabii bunun dışında benim kanalda katıl butonu da var. Bu yayınlar sürsün diyorsanız tabii. İşin esprisi bir yana, iyi ki varsınız dostlar diyorum. Kemal, son söz de senin olsun.
Yani herkese iyi akşamlar diliyorum. Türkiye'nin ilk ve tek YouTube alternatif ana haber bülteninden herkese iyi akşamlar. Yarın da burada olacağız. İlk ve tek ana haber bülteninin ilk bölümünü izleme ayrıcalığına sahip olduğunuz, inşallah bu tarihi bir andır Türkiye medyası için. İnşallah bizim için de şans getirir.
İnşallah. Görüşmek dileğiyle dostlar, hoşça kalın.